Kankacığım ne yapıyoruz bugün?
Vallahi kankicim ne yapalım da video öncesi konuştuğumuz arabayı aldım ama farklı bir araba geldi. Bu ne oğlum?
Kankacığım bu golf arabası değil mi bu ya?
Kanki seninki Golf de benimki.
Aba bu ne oğlum?
Benimki ne böyle?
Senin araba mük.
Abo. Bu ne?
Abi senin araba mük. Ben niye böyleyim? <gasps> O ne lan?
Allah. Ne oluyor?
O ne oğlum?
Ne oluyor?
Ne oldu?
Abi ne oluyor? Ben aşağı düştüm. Ne oldu?
Nasıl düştün?
Ne bir ben anlamadım. Ne oldu? Bir dakika. Olaya hızlı giriş yaptık. Ben anlamadım.
Bir dakika, bir dakika, ben de hiçbir şey anlamadım da buradan nereye gidiyoruz oğlum?
Kanki oradan aşağı kayıyor.
Nasıl yani? Ha şöyle mi döneceğiz?
Bildiğin aşağıda yol var. Allah.
Oğlum sen ne yaptın?
Kanki benim tır durmuyor ki. Ben bu çekici metra döndüm.
<laughs>
Bu ne abicim?
Hakikaten ha. Oğlum.
Çekici metrın tırı.
Aba! Bombalar var burada. Öldüm.
<laughs> Abo bombalar var burada, öldüm.
Kanka. Parkur dehşetmiş. Şimdi çözdüm mevzuyu.
Abi kim vuruyor?
Neredesin sen?
Aha aşağı iniyorum.
İniyor musun?
Aha ineyim. İniyorum.
Tamam, tamam.
Aha.
Tamam. Abi bu ne kadar çok sarsıyor adamı ya.
Kardeş. Abi.
Ha bombayı geçtin mi sen?
Abi geçtim. Abi devam ediyorum.
Ha şeyler var oğlum.
Ah. Oh.
Rüzgar gülleri var burada.
Rüzgar gülleri var da kanki her seferinde gene arabamız değişiyor ama bu sefer garip garip değişiyor. Allah'ım.
Abi bu nedir kurban olayım ya. Sen nasıl geçtin oğlum burayı?
Ne bileyim bu nasıl bir şey? Video şey kapakla alakası olmayan bir oyunla gene karşı karşıyayız.
Abicim. Böyle bir şey olamaz.
Abi.
Nuri abicim.
Nuri babacım, Sinan abicimi öldüm.
Kaçırdılar da. Checkpoint nerede peki? Yok.
Vallahi bayağı şeyde. Checkpoint var da farklı araba alıp aynı yerden devam ediyorum. Bir şey değişmiyor.
Abi ben bu arabayla oynayamıyorum ki. Geçemiyorum hiçbir yeri ya.
Harbi mi diyorsun?
Sürekli bombalara çarpıyorum.
Ben de çarpıyorum kanki. Niye böyle bir şey var?
Abi yuh ama ya. Çok sinir bozucu bu ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Bir de yolda araba da durmuyor he.
Durmuyor durmuyor. Kendi kendine gidiyor. Çarpıyor atıyor. Sen neredesin şu anda?
Evet.
Checkpoint aldın mı hiç?
Kanki ben diğer arabayı aldım. Kanki bu biz face to face yapıyorduk ya.
Evet.
Onun aynısının daha zor versiyonuymuş. Bu ne oğlum ya?
Abi beni hep yoldan dışarıya atıyor. Bir yoldan gidebilsem var ya çok mük olacak benim için.
Valla ben onun için yavaş yavaş iniyorum valla. Full frenli iniyorum.
Abicim bir dur kurban olayım. Dur araba dur ne olur ya.
Abicim harbiden.
Abicim dur. Abicim dur. Hadi lan hadi lan. Allah kahretsin. Gitme düşme.
Bir de benim klavyede numlock tuşu da yok biliyor musun?
Niye?
Kanki diğer klavyeyi aldım. Bunda da numlock tuşu yok.
Ha. Abi sende gene numlock yok. Bende var ne oluyor? Ben hala ilk bölümü geçemedim ha.
<laughs> Harbi mi? Ben 3'e geçtim. Ben nasıl geçiyor?
Abi yok. İzin vermiyor. Çarptırıp çarptırıp şey atıyor beni ya.
Allah Allah.
Aa o ne lan?
Patladım ben. <laughs> Ben patladım aşağı giderken.
Abi o aşağıdaki mayınları nasıl geçtin?
Kanki öyle bir şey ki bir tanesini patlattıktan sonra geçebiliyor.
Abi ben bir tanesini değdim mi ölüyorum.
İşte bir tanesine değince ölüyor.
Abi ben direkt ölüyorum abi, ben buraya geçemedim, sinirim bozuldu ya.
Yavaşlı yavaşlı geleceğim, frenli gideceğim full.
Abi tamam bak şimdi full frenle gideceğim.
Araban takla atsa bile full frene basacaksın.
Tamam.
Hışkıra hışkıra alırım.
Hadi bakayım. Dön birader.
Abi ben çok güzel kurtarışlar yapıyorum. Bir hareketler yapıyorum var ya, görsen aklına hayalin durur. Ben 4'e geçtim.
Dörde mi geçtin? Dördüncü arabaya geçtin öyle mi?
Evet. Evet.
Oho, ben daha birinci bölümü geçemedim abi. Bu nasıl iş?
O, yapma.
Sürekli bombalara çarpıyorum.
Kanki bir de anlamadığım nokta kapakta bu değil de bayağı wallride'lı falan yarış vardı.
Allah Allah.
He. Niye böyle olduğunu anlamadım bu arada. Bu yarışı ben açmadım büyük bir ihtimal. Ya troll map ya da başka bir şey.
Allah'ım bir dakika dur. Troll troll kesin troll de. Allah'ım sonunda geçtim ya. Oh be.
Abi vantilatör çarptı bir de.
İlk bölümü geçtim çok şükür.
Harbi mi? Bir tane kamyonet verdi.
Ha. Evet evet, kamyonet verdim. Bu ne abi?
Sen bütün bombaları herhalde patlatmışsın. Hiç bomba göremiyorum ben.
Aynen abi. Bomba mı bıraktım piyasada?
<laughs> Nasıl öldün?
Abicim bu harita çok kötüymüş biraderim ya. Leş.
Vallahi. Neyse dur dur bekle ben geçiyorum.
Tamam. Kaç tur?
Abi 28 ne?
Yapma be.
Vay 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 vay.
28 mi diyorsun şimdi?
Vallahi.
Abicim, Sinan abicim.
Ama bazı abi bu ne? Ambulans falan koymuş. Nerenin psikopatısın abi sen?
Ha şu çarpma olayı hoş değil ya. Birader.
Kanki çarpıyorsun da ne bileyim aşağı şeyden rampadan aşağı düşmediğin sürece diğer taraflardan düşmüyor. Biliyorsun değil mi?
Ya şey kötüymüş ya. Sürekli aynı harita.
Kanki çok buzlu yer.
Evet sürekli aynı harita bir de.
Evet evet. Bir de yerler buzlu ya hani araba deniyoruz desek.
Ben hiç araba, ben sana bir şey söyleyeyim, kutu gibi sadece yuvarlanıyorum abi. Başka yaptığım hiçbir şey yok.
Sen hala kamyonda mısın?
Bu kamyondayım abi. Geçilmiyor ki bölüm.
Vıy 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 vallahi ben tırmır aldım. Benim aldığım arabaları görsem var ya aklın hayalin durur.
Ben direkt aşağı uçuyorum abi. Anlamadım ki.
Nasıl sen direkt aşağı uçuyorsun? Aynı yeri ben kaçtır geçiyorum.
Bilmiyorum abi, ben frene de basıyorum. Dışarıya atıyor. Oyun yani şu bazen bariyermiş gibi yapıyor.
Allah Allah. Tamam işte o bariyer var. Allah.
Ama ben nasıl düşüyorum işte onu anlamadım ben.
Tamam. Kanki şöyle bir şey. Bazı kısımlarda bariyer yok. Çok kenarda köşede kalan yerlerde bariyer var.
Ha. Neyse dur bakalım.
Ya.
Devam devam.
Sen hala kamyonda mısın? Yok.
Yok, arabaya geçtim de.
Diğer arabaya almışsın. Benim arabamı görüyor mu?
Evet gördüm, seni güzel fırlattı.
Göremedim.
Gördüm. Kamyon gibi bir şey değil miydi o?
<chuckles> Valla garip bir şey kanki. Fly mlay yazıyor. Uçakla ilgili bir şey büyük ihtimal. Ne alaka abicim, ne vurdu bana ya?
Ha şey. Havaalanı şeyi. Kamyonu.
Taşınma olabilir bu arada.
Aynen. Ya şurada bir tane
Aa şey. Bu kanki uçaklara hani şey merdiven geliyor ya, o merdivenleri götürüyor.
yer hizmeti, evet. Yer hizmeti.
Evet.
Abi.
Benim tekerler mekerler var ya, kilitlenmiş bir şey olmuş.
Abi hadi. Hadi hadi.
Hadi geç. Tamam oradan sonrasını geçersin de.
Oh be, arabamın haline bak.
Benim arabaya bak ya. Senin araba çok iyi. Aa futo verdi. Ha biz seninle aynı yerde değiliz, doğru.
Hayda, bana bu sefer ne verdi? Yine traktöre benzer saçma sapan bir şey.
Ondan sonrası daha saçma, ambulans veriyor. <chuckles>
Allah'ım ya. Neyse şimdi düzeldi.
Bu arada kanki oyun sadece şeye dönmüş. Fark ettin mi? Bütün açtığım haritalar face to face. Unutmazsan ben sana video sonrasında bunu göstereyim ben.
Ya abi ben nasıl yandım peki? Nasıl yandım? Biri bana bunu açıklasın.
Sen nasıl patladın harbiden? Sadece patlama sesini duydum.
Ya böyle bir şey olamaz. Sinirim bozuldu ya. Evet, bu haritayı yapan arkadaş.
Neyse kardeş, sinirini bozma. Bu binayı yapan usta inşallah olur hasta.
İnşallah.
Baba baba sana vuruyordum, gördün mü beni?
Abicim.
Olay yerine yakınız Aylin. Nani nani.
Noni.
Hop geliyorum geliyorum geliyorum. Bekle, senin yanından geçeceğim şimdi.
Gel gel. Gel.
Polis arabasıyla.
Pervane var. Abicim.
Hop.
Ya nasıl gidiyorsun oraya ya?
Sen niye dümdüz kaydın oraya doğru?
Birader araba ne sağa gidiyor ne sola gidiyor. Anlamadım ki bu işi.
Valla baktım dümdüz aşağı doğru kayıyorsun. Ben güzel bak, arabalar çok güzel topluyor. Bu arada ben çok pis alıştım. Ben direkt patır patır geçiyorum.
Ben hala benimki hiç alışma malışma yok. Arabalarda toplamıyor yani.
Hayda, benim kendi arabamı verdi. Wallride arabam bu benim. Ben bunu ne yapayım?
Ben kutu gibi sürekli kayıyorum bir yerlere.
Ben kaymıyorum. Ben kendim sürüyorum ya arabayı.
Abi ben süremiyorum. Nasıl sürüyorsun işte onu anlamadım ben.
Allah.
Bak yavaşlayayım diyorum.
Aşağı uçtum. Nazar değdi. Nazar değdi.
Ha şu bir de sona gelince ters ters gidiyorum ya. İlginç bir şekilde.
Kanki benim mafya arabamı verdi biliyor musun? Ben bununla millete racon kesiyordum.
Mafya arabası ne be?
Kanki benim bu şeyde nasıl anlatsam ki sana. Oyunda bazı şey bu şirketlere özel görevler var.
Ha.
O görevlerde böyle klasik arabayla gitmen gerekiyor. Ben de bir tane modifiye ettiydim, onunla gidiyorum şu an.
Ha. Ben şimdi
Tabii oğlum, ben nasıl zengin oldum sanıyor.
ambulansa bindim kanka.
Ambulans kolay geçeceğim bak gör.
Hadi inşallah. Abi nasıl düşüyorum abi anlamıyorum.
Dedim aşağı uçtu ya, böyle bir şans olamaz.
Az evvel oradan geçtim, hiçbir şey yoktu.
Yani.
Çıldıracağım. Kaç tur kaldı?
Kanki ben bitiriyorum yarışı.
Bitir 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 de kurtulalım ya.
9 tur kaldı. 7 tur, 5 tur da olabilir, bilmiyorum tam.
Oo. Hadi bitir de kurtulalım.
Hıçkıra hıçkıra ağlarım, patlarım da gönlümü yakarım.
Sen bu sesle de fazla yaşamazsın ha.
Valla kardeş.
Vallahi bu iğrenç sesle
Kötü ya, bu mapleri ben sevmiyorum oğlum.
ben de sevmiyorum.
Ben bunu belki video bile kullanmam yani.
Ben yarış seviyorum kardeş. Bu ne ya?
Abi bu arada bak sana gerçekten dediğim gibi video dışında göstereyim ben sana bunu da. Bu yarış gösteriyor bak bildiğin. Unutmazsan belki ben ekrana bile koyarım.
Ha?
Abi yarış parkurundan biz bu dünyaya nasıl geldik?
Yani çok enteresan şeyler oluyor. Aynen öyle. Kötü.
Allah!
Kaç tur kaldı?
Vallahi kanki ben hala geçemiyorum. Bir tane araba verdin, lanet olsun böyle arabaya.
Arkadaş bu çarpışma testi galiba ya. Bütün arabalarla çarpışıyorsun.
Kanki çarpışsan ne yani? Araba GTA oynuyor sonuçta. BeamNG Drive oynamıyorsun. Aslında BeamNG Drive'ın da multiplayer'ı var, <laughs> onu da oynayabiliriz.
Allah Allah, var mıymış? Önceden yoktu.
Aha. Var var kanki, var, gelmiş.
Allah Allah.
He?
Oy.
Oynayabiliriz sen de, niye oynamıyoruz ki?
Hakikaten ha, onu oynayalım dur.
Bu ETS'yi biliyor musun kanki? ETS'de Truckers MP diye bir şey var.
Evet.
Bir de BeamMP var mesela. O da BeamNG Drive'ın şeyi.
Aa, çok güzel, oynayalım biraderim.
Tamam. Çok güzel araba böyle şeyler falan var.
Hayır bitir.
Nasıl anlatsam sana? Modlu arabaların olduğu serverlar var. Full Arap ama.
Oo. Çok güzel, oynayalım, olur.
Aynen. Kanki bana Mazda RX-7 verdi.
Mazda mı?
Aha.
Oğlum ben ne kullanıyorum ya?
Bu
Hala yer hizmetleriyim ben ya. Havaalanına götürün beni.
<laughs> O.
Abi şu kamyondan bir kurtulamam. Abi gitme gitme oraya, ortaya nasıl gidiyorsun ya? Hayır şu ortayı niye yaptınız abi?
<laughs>
Ortayı yapmaktaki amaç neydi o delik?
Ya niye boşluk var ki ya? Ben onu çözemedim. Neden?
Üf ya. Araba mahvoldu, bu araba ne kadar ızdırapmış abi. Sürülmüyor da. İstediğin gibi yönetemiyorsun da.
Allah abi ne yapıyorsun? Heh.
Ah hadi gel bakalım.
Selam, benim arabanın burnunu göreceksin ya.
Hı.
<laughs>
Aha gördüm seni. Gidiyorsun.
Gidiyor mu?
Gidiyorsun, arkamdayım.
Yıkılmadım. Ayaktayım.
Ayaktayız. Gaz yağı bulamadık.
Bak.
Aa öldü. Abi düş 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 düşme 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 da. Hay Allah kahretsin seni. Ya üf.
Yapacağınız map'e tüküreyim de.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Yemin ederim sabahtan beri.
Abi araba gitmeden perti çıktı. Araba station wagon'dan HP'ye dönüyor.
Aman Hadi bir de arabayı kullanabilsek.
Ben bunu ne video olarak, ben bunu kaldıraç çöpe yaptım yani.
Vallahi billahi ya. Aha bir dakika, toparladık mı?
Aha aha.
Hadi lan frene bak.
Tamam geçtim.
Frene basıyorum. El frenine basıyorum, yok. Bana mısın demiyor.
<laughs>
Abi sen nasıl geçtin bununla?
Kanki bilmiyorum. Hayda gene kamyonu verdi bana.
Allah.
Verdi gene benim kamyonu.
Senin kamyon güzel.
Nar geldi sana Ankara. Hop dur geçiyorum.
Abi zıplatma ya. Öf ya.
Beni görüyor.
Ben seni göremiyorum. Kendimi de göremiyorum. Hah.
Neyse önemli değil. Ben tek de geçtim.
Hadi geç bitir artık ne olursun ya.
Aha. Allah kahretmeye bir tane kaldı. Allah'ım bit artık da.
Bir tane mi? Oh çok şükür. Bitir şunu. Yoksa inip yürüyerek gideceğim ha.
<laughs> İnemiyor ki.
Ya ölüyor musun?
Denedim ben. Vallahi yok inemiyor ki arabadan. Ne alaka? Detone oldum, sesim gitti.
Bir bakayım. Yok inilmiyor hakikaten ya.
Dedim ben daha yeni denedim yoksa ben inip gidecektim de.
Abicim dur. Abicim dur. Abicim. Abi bak fren bak. Hani abi fren diyordun. Hani? Hani nerede fren nerede?
<laughs>
Abi ortada bir de nasıl ölüyoruz onu da anlayabilsek.
Ustam bu fren nerede? Nerede?
Ha dur o zaman. İyice köşeden gideceğim bu sefer lan.
Kanki aşağı uçuyor. Ben de aşağı uçtum öyle deyince. <laughs>
Tamam köşeden gideceğim birader. Haydi bakayım.
Bak bak. Tipe bak tipe. <laughs> Aşağı düşüyordu.
Haydi bakacağım ona. Evet. Geç hadi kanka.
Kanki geçebilsem ah. Ah keşke, ah keşke. Geçebilseydim keşke.
Dedim keşkem. Allah kahretsin bu pervaneyi de buraya koymuşsun. Nasıl bir bayılsızsın sen daha?
<laughs>
Ay Allah'ım ya. Ben bırakayım oyunu.
Hadi lan. Hadi lan. Allah seni belanı vermeye.
Geçemedin.
Yok.
Ya arkadaşım. Nasıl olacak bu iş ya?
Ah bu hayat çekilmez.
Sen olmasan kaymon. <laughs> Allah'ım ya.
<laughs>
Bildiğin bak bak bak. Abi niye gidemiyoruz? Niye gidemiyoruz peki? Oraya niye gidemiyorum ben?
Bak bak şuna bir bak.
Abi bu kamyonu sen nasıl geçtin ya?
Allah hayatımda gördüğüm en berbat oyunlardan birini oynuyorum şu an ve gram zevk almıyorum.
Ben de ya. Izdırap. Ben bıraktım abi. Kendi kendine gitsin.
<laughs> Kardeş biraz zaten bitirdim ben parkuru.
Seni bekliyorum. Bitirdin mi? Oh Allah'ım sonunda bitti de kurtulduk ya.
Bitirdim bitirdim.
Çok şükür. Buna da şükür biraderim.
Neyse kanki sen kapanışı yap artık. Daha devam etmeyek, bitirdim çünkü ben.
Tamam. Haydi görüşürüz o zaman. Bay bay.
Hadi kardeşim bay bay.